Al topunu eve. Topunu al eve. Bravo sana. Kom. Buradan. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Zeyna için. Allah ömrünü uzun eylesin inşallah. Bu da bizim evimizin küçük neşesi. Zeyna eve. Bravo. Bravo kızım. Bayağı da güçlü üç aylık olmasına rağmen. Acaba daha önce besleyen ya da büyüten bir ilgisi olan var mı? Ee, birinci ayın on altısında doğmuş. Ee, bugün dördüncü ayın yirmi dördü. Kulakları hala dikelmedi. Biraz korkumuz var ama herhangi bir problem çıkmazsa eğer inşallah. Yoruma yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Kom. Doğru.